Selam, naber? Bugün sizlerle birlikte Mehmet'in yeni bölümünü inceliyoruz. Hadi videomuzu geçelim. İyi seyirler diliyorum. Ha bu arada bu videoda spoiler vardır. İyi seyirler diliyorum. Bölümün başlarında Mehmet uyurken görüyoruz. Peki neden? Biliyorsunuz ki bir önceki bölümlerde Mehmet diri diri e, mezarlığa gömülmüştü ve Mehmet'in hayatı birdenbire zombiye dönüşmüştü. Ama ve lakin birdenbire iki ay geçtikten sonra, yani oyun diliyle altı ay geçtikten sonra geri döndü. Yani tekrardan eski dünyaya dönmüş oldu. Ve ondan sonracığıma Mehmet'i bakıyoruz ki birdenbire, evet birdenbire bir bakıyoruz ki yüzünde kocaman bir yara. Sonracığıma yaralar var. Neden? Çünkü diri diri mezarlığa gömülen bir insan ancak böyle çıkabilir. Evet. Mantıken evet. Ha bu arada yeni uyandım. Ee, bizde elektrikler yoktu. Bir de denize de gitmiştik. Bizde elektrikler olmadığı için e, videoyu inceleyemedim. Yeni uyandığımda videoya baktığımda Mehmet'in hayatındaydı. Dedim ki hemen incelemem gerekiyor. Dedim ve aldım, inceliyorum yani. Yeni uyanan bir çocuk video incelemesi <laughs> yapıyor. Yani kusuruma bakmayın sesim için. Yani elimden gelinceye kadar güzel seslendirmeye çalışacağım. Ondan sonracığıma Recep amcamız aslında bize her şeyi anlatıyor. Nasıl komaya girdim, komaya değil aslında yoğun bakıma nasıl girdiğimiz, peki neden girdiğimiz, aslında her şeyi detaylı şeklinde anlatmıyor ama ve lakin anlatıyor. Hemen ben de size anlatmaya çalışayım. Şimdi Mehmet hani mezarlığa gömülmüştü ya. Ondan beş dakika sonrasında ise etraftaki insanlar ayin gördükten sonra polisi arıyorlar ve İrem'i paket ediyorlar. Yani İrem şu an hapiste. Evet, iki aydır İrem şu an hapiste. Ve Mehmet de ise mezarlığın altında kaldığı için, nefessiz kaldığı için hep tabii ki de yoğun bakıma alınıyor. altı ay boyunca bir insan komada kalınca ne olur? Zombi hayatı görür. Yok da şaka şaka görmez. Yani hiç görmedim. Yani inşallah da görmem. Ondan sonra neyse boş konuşmaya yine başladım. Sonrasında ise Mehmet işte zombi hayatını görüyor. İşte Asiye ile tanışıyor. İşte Asiye ailesini kaybediyor aslında. Ve aslında bölümler çıkmaya başlıyor. Ve ha bu arada bence zombi hayatı birazcık daha devam edebilirdi yani. Yani birkaç bölüm devam ettikten sonra geri eski haline dönebilirdi. Ama ve lakin öyle bir şey yapmamış yani. Kendisi bileceği iş. Ama ve lakin zombi hayatı çok seviyoruz. Lütfen zombi hayatı geri gelsin. Lütfen zombi... Neyse. <laughs> Ve ondan sonra Mehmet Asiye'ye soruyor ama ve lakin Asiye yok. Ve Recep amcası diyor ki Asiye yok ama Asiye var. Evet. Yine bir tane karakterimiz. Evet. Ece Su, Cansu, sonracığıma Sofya karışımı bir karakter yine çıkmış. Ha bu arada yine e, Asiye çok güzel olmuş. Sadece isimler değişiyor gerçekten. Ya karakter hep aynı. Ama ve lakin işte e, isim, ses olarak değişiyor. Ve o anda Mehmet çok şaşırıyor ve çok aşık oluyor. Ve yüzündeki yaralarla çok aşık oluyor. Ve birdenbire bir karakterimiz geliyor ki adı da ise Korkut ve galiba e, Asya'cığımıza aşık olmuş. Yani olması çünkü ortada Mehmet var yani, lütfen Mehmet gibi bir çocuğu bırakıp da gidip şuna aşık olur musunuz?
Olmazsınız. Neyse. Ve ondan sonra Cuma Recep amca diyor ki sen en iyisi okula git ve kaydını baktır. Kimle git tabii ki de şu arabayla git işte. Git bak yani işte. Ondan sonra Cuma bunlar arabaya biniyor ve yola çıkıyorlar efendim. Ama ve lakin öyle bir yol değil ha. Yani kurallara asla uyun. Lütfen sesim için kusuruma bakmayın ama ve lakin yapacağım bir şey yok. Yani sesim tam olarak iyi açılmadı. Yani eğer bunu da bırakırsam artık bana yuh diyeceksiniz. Neden? Çünkü Mehmet'in hayatını hiçbir bölümünü inceleyemedim. Yok la, aslında birkaç tanesini inceledim. Ama ve lakin o zombiye dönüşme anını inceleyemedim. Lütfen kusuruma bakmayın artık ha. Bu üç arkadaş okula geliyor ve aslında burada da ise bölüm sona ermiş oluyor. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Bay bay.